Demir küremiz normalde geçiyor değil mi? Biraz önce denedi arkadaşlarımız da. Şimdi bunu biraz ısıtıyorum. Halkanın içerisine geçirmeye çalışacağım.
Koyayım mı?
Bir dene bakalım.
Like there's like a Nerede?
Burada dene.
O olacak. Gir. Gir.
Hala yeterince genleşmemiş.
Biraz da. Ben tutsam mı? Öğretmenim balıkçı Hasan gibiyim ya.
Oynatma ama.
Yap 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 yap. Değil mi koymak?
Dene bakalım. Hemen hemen sok, hemen hemen bekletmeden ama.
Hemen hemen. Okay.
Aa, gördün mü? Gösteriyor musun?
Aa! Nasıl?
Çekip tekrar bırakır mısın? Bırak. Bakın şu an geçmiyor halkadan.
Niye? 2 gün tutsak bunu bu okul kadar olur mu?
Ya. Böyle <laughs> bekle, çek.
Aşağı inecek. Ben görüyorum. Aa, geçti.
Bakın geçti. Gördünüz mü?
Çünkü soğudu.
Sonra buz erince ısınıyor.
Öğretmenim. Aa, düştü.
Şimdi bakın şuradaki seviye nasıl yükseliyor bakın.
Roller coaster gibi yükseliyor.
Evet, kırmızıyı takip et. 90'a geldi.
Hocam pek.
Sıvılar da bu şekilde genleşiyor. Teşekkür ederiz.
Bye bye.